Hocam sizce kadınlarda tüplerin bağlanması mı, erkeklerde sperm kanalının bağlanması mı?
Biz bu işleme erkeklerde vazektomi diyoruz. Ben doçent doktor Tuncay Toprak. Bugün vazektomiyi konuşalım. Vazektomi erkeklerde sperm taşıyan kanalların kesilmesi işlemine verilen isimdir. Yani bu testisten spermleri e, idrar kanalına atan kanalın bir noktadan bağlanmasını ve kesilmesini gerektirir. Genellikle erkeklerde sperm kanalını bağlayalım ya da kadınlarda tüplerini bağlayalım. Ülkemizde özellikle e, genellikle kadınlar tüplerini bağlattırıyor. Ancak vazektomi işlemi e, tüp ligasyonuna göre çok daha kısa, lokal, neredeyse on on beş dakika içinde yapılan, e, narkoz gerektirmeyen, kadınlarınki gibi, çünkü bizim sperm kanallarımız dışarıya çok yakın, kadınlarınki gibi içeride olmadığı için de daha basit işlemlerle daha kısa sürede yapılabilecek işlemlerden bir tanesidir.
Hocam bu operasyon erkek cinselliğini etkiler mi?
Evet, sık sorulan sorulardan birisi, zaten ülkemizde az yapılmasının çok talep olmasına rağmen az yapılmasının nedenlerinden birisi, cinselliğimi kaybedebilir miyim, erkekliğim gider mi? Vazektomi işlemi sadece sperm taşıyan kanalın bağlanmasına verilen isimdir. Bu sizin ereksiyonunuzu ya da cinselliğinizi hiçbir şekilde engellemez, meni hacminizi engellemez. Çünkü sertleşmeyi sağlayan sinirler ve yapılar sperm kanalı taşıyan vazdan çok daha farklı yerdedir. Bu açıdan baktığınızda cinselliğinizde hiçbir etkilenme olmayacaktır.
Hocam vazektomi operasyonu sonrası testosteron seviyesi etkilenir mi?
Evet, testosteron seviyesi de etkilenmez. Neden? Çünkü testosteron testislerde üretilen, testislerden kana karışan bir hormondur. Kana karıştığı için vücuda çok kolay nüfuz edebilir. Sperm kanalından testosteron taşınmadığı için sperm kanalının bağlanmasıyla beraber testosteron seviyelerinde bir değişiklik olmayacaktır.
Hocam peki bu operasyon sonrasında karar değiştirmek mümkün müdür?
Ameliyat oldunuz, daha sonra pişman oldunuz ya da benim acaba çocuğum olmayacak mı, ne yapabilirim size soru. Şu şekilde açıklayayım. Bir kişi tüplerini bağlattı, sperm kanalını bağlattı. Bu bize neyi sağladı? Artık boşaldığı zaman menide sperm olmayışını, yani karşı cinsi hamile bırakmayışını sağladı. Ama kişi dedi ki aylar, haftalar ya da yıllar sonra ben bu şeyden vazgeçtim ve çocuk istiyorum. Burada iki şey söz konusu. Bu işlemi geriye döndürebiliriz. Yine tüpleri uçlarını bulup tekrar bağlayıp oradan sperm çıkışını sağlayabiliriz. Ya da testisten sperm alıp bunu tüp bebek yöntemiyle çiftleri çocuk sahibi olmasına yardımcı olabiliriz. Yani kişi sperm kanalını bağlattığında tüp ligasyonu gibi değil, tekrardan hamile bırakabilme potansiyeline kavuşabilir. Bu da sonu olmayan ya da geri dönüşümsüz bir durum değildir.